Ergenliğinde işlediği bir cinayetten dolayı hapse girip çıkmış bir kadın var, Millie. Biz hikayeye o hapisten çıktıktan sonra dahil oluyoruz ama gerçekten çok zor durumda. Aç, açıkta ve para kazanması lazım. Hizmetçilik yapmak istiyor. Hikayeyi bilenler tanıdı ama ben de kalın. Videonun sonunda yazarla ilgili öğrendiğim birkaç bir şey de söylemek istiyorum çünkü. Hizmetçi serisi benim son dönemde okuduğum en iyi kitap serilerinden birisi. Psikolojik gerilim, korku diyebiliriz yer yer. Çok fazla konusunu anlatmak istemiyorum çünkü ne kadar az bilirseniz o kadar çok şaşırırsınız ama ben şaşırtılma konusunda zor bir okur olduğumu düşünüyorum. Kendimle övünmek gibi olmasın ama özellikle serinin ilk kitabının son 100 sayfası ya asla öngöremeyeceğiniz bir yere doğru gidiyor ve bir yerden sonra tabii ki çözüyorsunuz ama yazar onu size verene kadar aklınıza gelmiyor. Benim gelmedi. Belki çok iyi bir gizem okuruysanız öngörebilirsiniz. Serinin ikinci ve üçüncü kitabı ilk kitabın gölgesinde biraz kalıyor ama yine de onlar da iyi. İlk kitap Millie'nin bir eve hizmetçi olarak girmesiyle başlıyor. Evde yaşanan gariplikleri okuyorsunuz aslında. Dediğim gibi çok az şey anlatmak istiyorum bu seriyle ilgili. Sadece hala okumadıysanız filmi çıkmadan önce size okutmayı çok isterim. Çünkü çok harika bir oyuncu kadrosuyla filmi geliyor. Gizem kitabı olduğu için sanki tek hakkınız varmış gibi hissediyorum. Filmi her türlü severek izlersiniz ama kitabı sanki bilmeden okusanız daha iyi olur gibi. Gelelim yazarla ilgili öğrendiğime. Yazarın adı Freida McFadden ve bir doktormuş arkadaşlar. Yani doktor yazarlarıyla karşılaşınca ne kadar mutlu oluyorum. Tabii ki tahmin edebilirsiniz ama asıl olay bu değil. Aynı zamanda beyin hasarı konusunda uzmanlaşmış. Yani bütün bu ilhamların nereden geldiğini az buçuk anlamış oluyoruz diye düşünüyorum. Bir olay daha var. Freida McFadden kadının asıl adı değilmiş. Asıl adını cidden büyük bir özenle saklıyormuş. Doktor ve yazar kimliğini birbirine karıştırmamak için. Bayağı bir araştırdım. Gerçek adı konusunda ya bazı spekülasyonlar var ama asla kesin bir netlik yok. Yani şu internet çağında adını saklayabildiği için yazarı ben buradan tebrik ediyorum. Bu arada Freida adının da şuradan geldiğini düşünüyor fanları. Yani tabii ki bir kesinlik yok ama Fellowship and Residency Electronic Interactive Database ilk harfleri Freida oluyor. Bu da Amerika'da tıp öğrencilerinin işte uzmanlık ve hastane için kendilerine pozisyon bulmalarına yardımcı olan bir uygulamaymış. Yani olabilir. Bence hoş bir nüans. Neden olmasın? Okudunuz mu Hizmetçi serisini? Ama yorumlarda spoiler vermeyin sakın. Ben sadece Hizmetçi serisini okudum bu yazardan. Hangi kitabıyla devam edeyim? Bence esas soru bu.